Bugün sizlere Osmanlı'nın en sıra dışı ailelerinden biri olan Şakir Paşa ailesini ve onların dillere destan skandallarını anlatacağım. Aşk, ihanet, sanat, entrika, her şey bu hikayede var. Üstelik bu sıra dışı aileye dayanan ve son dönemde büyük ilgi çeken diziyi de inceleyeceğiz. Gerçek olaylarla dizide anlatılanlar ne kadar örtüşüyor? Dizi tarihi olayları nasıl ele alıyor? Tüm bu soruların cevapları için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öyleyse zamanda bir yolculuğa çıkalım ve Osmanlı'nın en entelektüel ama bir o kadar da skandal dolu ailesini keşfedelim. Şakir Paşa ailesi Osmanlı'nın en ilginç ve çarpıcı ailelerinden biri olarak tarihe geçti. Ailenin her bireyi sanat, edebiyat ve politika alanında büyük izler bıraktı. Ancak onları asıl ilginç kılan şey aile içinde yaşanan sıra dışı aşklar ve skandallar oldu. Ailenin reisi olan Şakir Paşa, 2. Abdülhamit döneminin önemli devlet adamlarından biriydi. Ama bu hikayede asıl dikkat çeken onun kızı Fahrelnissa Zeid ve gelini Sara Şakir olacak. Fahrelnissa Zeid yalnızca Osmanlı'nın değil, 20. yüzyılın en önemli ressamlarından biri oldu. Modern sanatın öncülerinden sayılan bu güçlü kadın Paris'ten New York'a kadar büyük sergilere imza attı. Ancak ailesindeki aşklar ve yasak ilişkiler onun adını sanat dünyasından çok daha farklı bir sebeple de duyurdu. Peki Şakir Paşa ailesini bu kadar skandal dolu yapan neydi? Bu ailenin en büyük skandallarından biri Şakir Paşa'nın oğlu Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın eşi Sara ile kendi kayınpederi Şakir Paşa'nın aşk yaşadığı iddiasıydı. Eşi Sara oldukça güzel ve zarif bir kadındı. Ancak iddialara göre Sara'nın gönlü kocasının babasına, yani kayınpederi Şakir Paşa'ya kaymıştı. Bu yasak ilişki aile içinde büyük bir trajediye dönüştü ve sonu bir cinayetle bitti. Peki gerçekten neler yaşandı? Osmanlı'nın bu ünlü ailesinde yaşananlar sadece bir magazin haberi değil, dönemin toplumsal yapısını, ahlaki değerlerini ve aile içindeki güç dengelerini gözler önüne seren bir olay. Şakir Paşa'nın oğlunun eşi Sara'ya olan ilgisi aile içinde büyük bir çatışmaya sebep oldu. Bu durum hem Şakir Paşa'nın hem de gelini Sara'nın trajik bir şekilde hayatlarını kaybetmeleriyle sonuçlandı. Bu olay son dönemde bir diziye ilham kaynağı oldu. Peki dizide anlatılanlar gerçekleri ne kadar yansıtıyor? Dizide olay daha dramatik ve entrika dolu bir şekilde işlenmiş. Karakterler dönemin sosyal yapısını yansıtacak şekilde farklı kişilik özellikleriyle sunulmuş. Gerçek hikayeye sadık kalınmak istense de bazı olaylar kurgu açısından değiştirilmiş. Sizce diziler tarihi olayları birebir aktarmalı mı yoksa dramatik bir kurguyla sunulması daha mı etkileyici olur? Peki siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yaşananlar mı daha şaşırtıcı yoksa dizinin kurgusu mu daha etkileyici? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.